Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Hani şu ekmek hocam lütfen T N T çocuğu var ya. Yine kudurmuş. Yine kudurmuş, evet. Diyor ki hatta fotoğrafını koyayım bir hmm, bekleyin geliyorum, fotoğrafını koyayım.
Ben bile kendi umurumda değilim. Siz neyin tribindesiniz lo?
Yani neden insanlar bunu yapıyor gram bilmiyorum. Ama bizim işimiz bu değil. Eminim ki bizim bu işimiz böyle değil. Emek veriyorum. Şimdi adam yani cidden böyle videolar çekiyorsa emek veriyor adam yani. Adamın böyle videolar çekmesinde emek az var. Kudurtmaya, kudurmaya devam etmiş. Hadi diyelim o kız benim kurgu yaptım sen. Bu kurgu geçelim. Oğlum sen niye devam ediyorsun daha la? Niye devam ediyorsun? Mal mısın? Yani böyle insanları anlamıyorum. Bilmiyorum, piyaniste de boşuna veriyorum. Vallahi piyanist seni seviyorum da boşuna yorduruyorlar seni ya. Neden? Ama şimdi şöyle diyelim. Adam videosundan bir tane gelmiş Brawl Stars karakterinin green screen'ini almış, ekranı yok atmış. Onu ben de yaparım lan. Onu ben de yaparım, o kolay. Bir de ekran profilini aşağı indirmiş. Yani böyleydi yok ki. Yani bir de size anlıyorsun ki kesin bu lazım. Böyle sıfır olacaksa belki hiç sıfır olmasına gerek yok. Dediğim gibi eleştiri kanallarının değeri bilinmiyor. Ama eminim ki bir zamanda bizim kanalımızın değeri de bilinecek. Yemin ederim piyanist yapmaktan bıktım bak. Öleceğim. Öleceğim. Piyanist yapmaktan bıktım. Ben daha çok konuşmak istemiyorum. Bugünlük hikayenin süremizin sonuna geldik. Birazcık çok sonuna. Bugünlük e, bu size anlattığım bu konuşmanın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.